Fenerbahçe'den ayrılan iki isim Inter'e imza attı. Geride bıraktığımız sezonu Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ekibinde geçiren Stefano Rapetti ve Paolo Orlandoni ikilisi, Inter'in yeni teknik ekibinde yer aldı. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ekibinde sezon boyunca görev yapan ancak sezonun bitimiyle yolların ayrıldığı Stefano Rapetti ve Paolo Orlandoni'nin yeni takımları belli oldu. Inter'e imza attılar. Geçen sezonu Fenerbahçe'de geçiren antrenör Stefano Rapetti ve Paolo Orlandoni, Inter'e imza attı. Cristian Chivu'yu getiren Inter, iki tecrübeli hocayı Rumen hocanın teknik ekibine dahil etti. Inter'de yeni teknik ekip oluşturulurken, Alexander Kolarov asistan teknik direktör, Mario Cecchi ve Angelo Palombo ikilisi teknik asistan, Fenerbahçe'den ayrılan Rapetti ise Maurizio Fancini ile birlikte atletik antrenör oldu.